Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. 2015 yılında Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yapan eski AK Partili Kutbettin Arzu, Yalova'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi lojmanlarının havuzunda ölü bulundu. 2015 yılında Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı yapan eski AK Partili Kutbettin Arzu, Yalova'daki Türkiye Büyük Millet Meclisi lojmanlarının havuzunda ölü bulundu. Yalova'nın Termal ilçesinde bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi lojmanlarına tatile gelen 68 yaşındaki Gıda Tarım ve Hayvancılık eski Bakanı Kutbettin Arzu, tesisin havuzunda ölü bulundu. Tesis çalışanları 112 sağlık ekiplerine haber verdi. Sağlıkçıların eski bakan Arzu'nun hayatını kaybettiğini tespit etti. İlk verilere göre kalp krizi ihtimali üzerinde durulsa da yapılacak otopsi sonucu kesin ölüm nedeni belli olacak. Polis olayla ilgili tahkikat başlattı.